İsmailağa Cemaati İstanbul'un Fatih ilçesinde faaliyet gösteriyor. Özellikle medrese eğitimi altında küçük çocuklara yönelik dini eğitim vermesiyle ön planda. Seçimlerde AKP'yi destekleyen İsmailağa Cemaati'ne yönelik 2007'de dönemin Erzincan Cumhuriyet Başsavcısı İlhan Cihaner tarafından yürütülen soruşturma iktidarın müdahalesiyle engellenmişti. İsmailağa Cemaati 1927 yılında Trabzon'un Of ilçesinde dünyaya gelen Mahmut Ustaosmanoğlu tarafından 1980 yılında kuruldu. Cemaat adını İstanbul'un Fatih ilçesine bağlı Çarşamba semtinde merkez olarak kullandığı İsmailağa Camisi'nden aldı. Nakşibendi tarikatının Halidi koluna bağlı olan İsmailağa Cemaati'nin lideri Usta Osmanoğlu, 1954-1996 yılları arasında İsmailağa Camisi'nin imamlığını yürüttü. Usta Osmanoğlu 23 Haziran 2022 tarihinde 93 yaşında hayatını kaybedince yerine ölmeden işaret ettiği cemaatin önde gelen isimlerinden Hasan Kılıç getirildi. Usta Osmanoğlu'nun cenaze törenine Cumhurbaşkanı Erdoğan başta olmak üzere AKP'li bakanlar Ahmet Davutoğlu, Fatih Erbakan, Mustafa Destici, Temel Karamollaoğlu, İsmail Kahraman gibi çok sayıda siyasi katıldı. İsmailağa Cemaati'nin internet sitesinde faaliyetleri genel olarak ilmi, dini ve sosyal hizmetler olarak ikiye ayırmış durumda. 2009'da inşa edilen Fatih'teki İsmailağa Külliyesi 10.000 kişilik aşevi ve 300 kişilik yatakhaneye sahip. Cemaat halka açık medrese uygulamasıyla yaz aylarında Kur'an kursları da açıyor. Laik eğitime karşı olan cemaat kendi içerisinde katı şeriat kuralları uyguluyor. Geçmişten bu yana sağ siyasetten yana duruş gösteren cemaat kuruluşundan itibaren AKP'yi destekledi. Tekrarlanan İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimleri öncesinde AKP'nin adayı Binali Yıldırım İsmailağa Camisi'ni ziyaret ederek önde gelen hocalarla görüşmüştü. Yine Erdoğan birçok kez cemaatin merkezini ziyaret etmişti. 15 Temmuz darbe girişiminin ardından devlette boşalan kadroları dolduran tarikat ve cemaatler arasında İsmailağa Cemaati'nin de adı geçiyor. Özellikle Milli Eğitim, Yargı, Emniyet ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nde İsmail Ağa'dan yetişmiş birçok kişinin olduğu biliniyor. İsmailağa Cemaati geçmişte birçok adli olayla gündeme geldi. Hızır Ali Muratoğlu cemaat liderinin damadıydı. Kayınpederinden sonra yerine onun geçeceği düşünülüyordu. Ancak 1998 yılında öldürüldü. Cinayet aydınlatılamadı. Cemaatin hocalarından Bayram Ali Öztürk ise 2006'da İsmailağa Camisi'nde verdiği bir sohbet sırasında bıçaklanarak öldürüldü. Saldırgan camide linç edildi. Cinayet Ergenekon davası kapsamında soruşturuldu. 1982'de Üsküdar Müftüsü'nün öldürülmesinde ise cemaat lideri Mahmut Ustaosmanoğlu'nun parmağı olduğu iddia edilmişti.